Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır lokma tatlısı yaptım. Tam tutan bir tarif. Tarifimi uygularsanız, videoya atlamadan her ayrıntısını dinlerseniz siz de aynısını yapabilirsiniz. Size şöyle sesini dinletmek istiyorum. İçini de göstereyim. Görüyorsunuz şerbetini tam çekti. Çok çok güzel oldu. Bir tanesini daha göstermek istiyorum. Sesinden de ne kadar çıtır olduğu anlaşılıyor. Ben yapalı yarım saat, bir saat oldu ama hala çıtırlığını koruyor arkadaşlar. Çok güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak tatlımızın şerbetiyle başlıyoruz. Normal su bardağıyla dört su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı da su kullanacağım. Bunda suyu daha az kullanıyorum çünkü koyu bir şerbet olması lazım. Baklavanınkinden bile daha koyu olacak. İlk hazırlamamın nedeni de buz gibi soğuk bir şerbet olması gerekiyor. Ee, küçük bir parça da limon atıyorum içine. Ocağıma alıp şeker eriyene kadar karıştıracağım ve on beş yirmi dakika kaynatacağım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Biz de şimdi hamurumuzun yapımına geçeceğiz. Bir buçuk su bardağı ılık suyum var. Ilıktan birazcık daha sıcak. Bir tatlı kaşığı toz şeker. Yarım paket kuru maya. Siz yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir fiske de tuz atıyorum içine. iki su bardağı un kullanacağım öncelikle. Kıvamına bakarak ilave edeceğim. Şimdi ilk bardağımı aldım. Karıştırıp kıvamına bakacağım. Ben hamurumu güzelce çırptım. iki su bardağı unumun da tamamını kullandım. Ayrıyeten bir çorba kaşığı daha un kullandım. Kıvamı bakın bu şekilde olması gerekiyor.
Ben mikser kullandım. Siz hamur yoğurma makinesinde de yapabilirsiniz. Çırpma teliyle de yine aynı performansı alacaksınız. Üzerini streç filmle kapatıp kırk beş dakika bir saat mayalandıracağım. Daha fazla mayalandırmayın. Pişerken çok çok kabarıyor. Güzel olmuyor. Bir saat yeterli olacaktır. Şerbetim altı kısık şekilde on beş yirmi dakika kaynadı. Üzeri böyle köpük köpük oldu. Şimdi kıvamını da göstereceğim size. Son damlalarım bu şekilde sünmesi gerekiyor. Görüyorsunuz çok yavaş yavaş damlıyor. Bundan daha fazla da kaynatmayın. Daha koyu olursa şerbetiniz hemen şekerler. Bu kıvam gayet yeterli olacaktır. Hamurumuz yaklaşık bir saat mayalandı. Görüyorsunuz iki katına çıkmış. Güzelce içindeki havayı alıyoruz. İçindeki havanın tamamını aldım. Şimdi daha kolay sıkabilmek için buzdolabı poşetini şu şekilde bardağın içine alıyorum. Hamurumun tamamını içerisine alacağım. Şerbetimiz soğudu. Dolaptan çıkardık. Bu sırada da yağımızı tavamızın içerisine aldık. Güzelce kızdı. Şimdi lokmalarımızı dökeceğiz. Şöyle poşetimin ucunu kesiyorum. Şu şekilde. Makasınızı arada bir yağın içine batırın, yapışmasın. Bu işlemi birazcık hızlı yapmaya çalışın diğerleri pişmeden. Sürekli karıştırıyoruz bu şekilde her yerinin eşit pişmesi için. Ne kadar iyi pişirirseniz o kadar çıtır olacaktır lokmanız. Böyle ben yavaştan alıyorum. Bu kadar yeterli. Soğuk şerbetimin içine atıyorum. Şu şekilde.
Biraz alt üst ettikten sonra çekebilirsiniz. Çok fazla şerbetin içinde kalmasına gerek yok. İlk tur yaptıktan sonra içini kontrol edin. Şerbetini çekmişse hepsini o süre bekletin. O süre kadar. Ben ikinci tur lokmalarımı da pişirdim. E, iki tur kadar daha var. Onları pişireceğim. Şimdi size kıvamını göstermek için yarım bıraktım. Sesi zaten duyuyorsunuz. Şöyle göstereyim size de. Şu şekilde içi. Yine bir tanesini daha göstereyim. Görüyorsunuz şerbetini gayet güzel çekmiş. Şerbetin içinde yarım dakika tutmanız yeterli olacaktır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Zili de açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Deneyen herkesten fotoğrafları Instagram adresime bekliyorum. Instagram adresimi de aşağıya bırakacağım.